Bir takipçimiz <laughs> şunu yazmış. Kız mı küçük, adam mı iri, sandalye farkı mı var? Biri dolar, biri TL gibi. Arkadaşlar adam 2 metre. Tam sen dolar gibi duruyormuşsun Mert. Dur ben de bir euro muro bir şey olayım bari.
Dur, dur.
<laughs> Telefonu açmayacak mısın?
Telefonu açmam. Hiçbir şey beklemiyorum. Ne bekleyeceğim?
Niye canım?
Birader daha dün yeni ekonomi programı açıklandı. Nefis tespit. Bir tek soru soracağım sana. O zaman Eylül'deki faiz artışını niye yaptın?
Enflasyon raporu açıklanıyor. Enflasyon raporundan ne bekliyorsun?
Hiçbir şey beklemiyorum. Ne bekleyeceğim?
Niye canım? Enflasyonun işte geleceği yere ilişkin tahminler paylaşılır. Enflasyon neyin çıkarttığı, neyin düşürdüğü paylaşılır.
Ya sunum olarak anlatılır tabii canım. Orada bir sıkıntı yok.
İşte ne anlatılır diye bekliyorsun diyorum.
Şimdi
Yarın biz ne konuşuruz?
ben yani hiçbir şey konuşmam. Onu söyleyeyim yani.
<laughs> Telefonu açmayacak mısın?
<laughs> Telefonu açmam. Yani çok yakın bir zamanda Sayın Bakan yeni ekonomi programını açıklarken 2020 yıl sonu için bir takım makroekonomik hedefleri ortaya koymuştu. Bunlardan bir tanesi de 10,5 enflasyonlu yıl sonu için. Ben de hani toplantının hemen ardından bana fikrimi soran kamudaki dostlarımıza, arkadaşlarımıza da, basındaki dostlarımıza, arkadaşlarımıza da hani programın en zayıf halkasının hedef manasında söylüyorum bunu, enflasyon tarafı olduğunu, 10,5 enflasyon tutma ihtimalinin neredeyse olmadığını, beklentilerin 12'leri etrafında olduğunu söylemiştim. Şüphesiz ki bu çalışma yapılırken daha düşük kur, yani bu bir anda çat diye bugün tamamlayıp yarın sunuma döktüğüm bir şey değil. Belli ki belli bir tarihte hani cut-off dediğimiz veri toplaması ya da görüş toplanması bitirmiş ama sonrasında o günden sonra kur atağı, yani kur yükselişi devam ediyordu. İşte bugün geldiğimiz yer 8.10'ların üstü. Dolayısıyla o enflasyon hedefinin tutma ihtimali yok. Şimdi o zaman iki tane yol çıkar burada ortaya. Bir, Sayın Uysal der ki evet, kurdaki yükseliş devam ediyor X, Y, Z gerekçeyle. Bunun bir enflasyon geçişkenliği olacak. Enflasyon beklentilerimizde bir kötüleşme var. İşte tamamen örneklemek söylüyorum bunu. 10,5 olan 2020 yıl sonu enflasyon hedefimizi 11,5 olarak revize ettik. İki, ki bu olacak ikincisi. Hiçbir değişiklik yapılmayacak.
Hı hı.
10,5 olarak tutulacak. Sonra da 10,5'un tutmadığını göreceğiz. Birincisini yaparsa
Sonra Merkez Bankası mektup yazacak mı yine? Hedef tutmayınca eskiden mektup yazılıyordu. En son geçen yıl yazıldı o mektup.
o bandın arası nereye geliyor? Büyük ihtimalle yazacak. Çünkü o 8.9 olan ve galiba 1,5 puan aşağı yukarı var. Büyük ihtimalle yazacak. Eğer ilk senaryo olursa, yani derse ki enflasyon beklentilerinde X, Y, Z gerekçelerle bir bozulma var ve biz de enflasyon beklentimizi yukarı çekiyoruz. İki soruyu soracağım. Bir, Birader daha dün yeni ekonomi programı açıklandı. İki, peki olabilir. Yani kur geçişkenliği, fiyatlamada bozulma. O zaman geçen haftaki faiz toplantısında niye faiz arttırmadı? Yani enflasyon beklentisi bozulurken sen böyle seyir mi edeceksin? Sorusu gelir. Bu soruya muhatap olmamak için de bir şey yapmayacak.
Herhangi bir değişiklik yapmayacaktır. Benim oradaki tahminim birazcık işte bu pandemi dolayısıyla kimin kapanıyor olduğunu, kimin kapanmıyor olduğunu, bizim kapanmak mecburiyetinde kalıp kalmayacağımızı da görmek. Bir taraftan işte Kasım seçimlerini atlatmak, bir taraftan şu Doğu Akdeniz'deki gerilimi bir tur daha görmek ve bütün bunları gördükten sonra sanki atacak daha fazla kurşun olsun diye bir değişiklik yapmamak üzerinden gidiyor. Ama
Nefis tespit. Bir tek soru soracağım sana. O zaman Eylül'deki faiz artışını niye yaptın?
onu da niyet beyanı olarak okurum açıkçası. Gerekli gördüğüm zaman aslında elimde bir faiz silahı var ve ben bu silahı çekerim. Bakın çekebiliyorum. Sizin
Ama bir kere çekerim. İkinci tutukluk yaptı. Bu demek bu.
revolver bu. <laughs>
Ne?
Ya bir tutukluk yaptı olarak değil de şunları da bir görelim ondan sonra bakalım bu işe demiş gibi düşünüyorum. Çünkü önünde izlemesi gereken işte yani kaç konu var.
Ben de
Azerbaycan, Ermenistan, Biden, Fransa ile gerilim, Yunanistan'la gerilim, Doğu Akdeniz'de neler yapacaksın ve pandemi.
pandemi.
Şimdi bunların en belirsiz olanı belki hatta şunu bile görmek istemiş olabilir, onu pek konuşmadık ama Perşembe günü ben mesela Avrupa Merkez Bankası'nın kararını gördükten sonra Lagarde'in konuşmasını dinledikten sonra bir yazı yazacağım ve işte kendi blogumda paylaşacağım. Diyeceğim ki Avrupa Merkez Bankası şöyle dedi, böyle dedi falan filan. Ama şu anda hani yazının başlığını koydum.
Paylaşmak ister misin?
Güvercinler Kraliçesi Lagarde koyacağım.
Güzel.
Çünkü muhtemelen en güvercin konuşmasını yapacak Lagarde göreve geldiğinden beri. Ve bu kadar güvercinliğin içerisinde bizim taraf biraz daha oradaki genişlemeyi de bekliyor olamaz mı? Çok mu iyimser, çok mu güvercinim? <laughs> Bir kanarya ürkekliğinde mi konuştum?
O kadar yaklaşımında ve tespitinde haklısın ki. Bak bir daha söylüyorum. Eylül toplantısında bunu yapmasa, bu faiz artışını yapmasa ve tüm bu atılan TCMB ve BDDK adımları piyasada normalleşme adımı diye algılanmasa ve fiyatlanmasa gerçekten bir şey söylemeyeceğim. Yani bak sana şöyle söyleyeyim. İki toplantı üst üste piyasayla Merkez Bankası ya da Merkez Bankası piyasayı, piyasanın alayını bu arada yani. Sadece seni beni değil. Piyasanın alayını ters köşeye yatırıyorsa ya da bizler ters köşeye yatıyorsak bunun adı en basit anlamda bir iletişim sorunu olur.
Yani beni ters köşeye yatırmaktan keyif alıyorsan benden yana bir sıkıntı yok.
Bu ayrı bir mevzu.
Ülkenin menfaati bunu gerektiriyorsa hiç sorun yok. Ama bugün geldiğimiz yerde 40 kuruş yukarı gitmiş ülkenin özel şirketlerinin döviz açık pozisyonunu, döviz borcunu hesaba kattığında bunun ne kadarlık bir yük getirdiğini de hesaba kattığında sorunun cevabı ortaya. Bak bir daha söylüyorum. Politika faizinden yapmasa, fonlama maliyeti ve geç likidite penceresiyle yapsa, bu toplantıya devam etse gerçekten bu kadar eleştirmeyeceğim. Ya bir metin yazmışlar. İnanılır gibi değil. Ya yarım sayfalık PPK tutanağında herkes birbirini arar mı ya? Şimdi bu
Valla ben evet, tam geç likidite için yayına girme...
geç likidite penceresi koridorun mu 150 üstüne gitti, koridorun 300 mü üstüne gitti diye herkes birbirine soruyor ya.
Evet, ben de aradım. Ya, arayanlardan da biri benim.
Ya hepimiz okuduğumuzu anlamıyor olabilir miyiz yani?
Hatta bak bunu yayında konuştuk. Bence en iyi Merkez Bankası kararı yorumcularından biri. Diğer hocalarım hiç alınmasınlar. Onlar da çok çok iyiler ama bu PPK'yı Profesör Doktor Ege Yazgan'la konuştuğumuz için ondan örnek vereceğim.
Evet. Çok da keyifli bir yayın oldu. Ağzınıza sağlık.
Ege Hoca kanala geldiğinde döndüm dedim ki hocam kaç artırmış? Soru soracağım ya. Anlayamıyorum metni.
Evet.
Yani yıllardır Merkez Bankası metni bakarım.
Evet.
Hatta benim PPK alışkanlığım iki metni aynı anda önüme almaktır.
Tabii hepimiz öyle yaparız. Ne değişmiş?
Ve hangi bölümleri çıkartmış, işte turizme vurgu yapmış mı, şu mu bu mu? Çünkü çok klasik yani yerleri de onun belli olduğu için gidip geldiği, işte yurt dışı risklere ne vermiş falan filan.
Zaten küçük farklılıklarda olduğu için metinlerde.
Evet, orada hani iki metni alırım, çizerim, ederim bilmem ne falan. Bir baktım geçtik gitti penceresi. Ve Faruk Eczanesi gibi kaldım ben. Ege Hoca bana bakıyor, ben Ege Hoca'ya bakıyorum. Hani yok herhalde diyor 300 artırmış ama 300 fark olmuş da diyor bir taraftan.
Bak Mineciğim, herhalde
Hepimiz birbirimize baktık böyle.
kelimesi girdiği anda sen vermek istediğin mesajı verememişsin demektir bu. Bu iş herhaldesi olmaz.
Tabii doğal olarak.
Okunur ve kimse kimseye WhatsApp'tan yazma, telefonla arama ihtiyacı hissetme.
Şurada ne demek istiyor <laughs> demez. Bir takipçimiz <laughs> şunu yazmış. Kız mı küçük, adam mı iri, sandalye farkı mı var? Biri dolar, biri TL gibi. Arkadaşlar adam 2 metre. <laughs> Biri dolar, biri TL gibi duruyor. Uzak çekim olunca demiş. Bakayım. Aa evet. Tam sen dolar gibi duruyormuşsun Mert. Dur ben de bir euro muro bir şey olayım bari.
Dur, dur, dur bana bir şey gelsin.
Hiç dur yapma, oradaki kameranın şeyi açısı bozulur.
Ne? Bakalım kameramanın dikkatini de ölçelim bu arada. Hazır mı? <laughs>
<laughs> Yok yok, ben şöyle bir dik durayım, bir en azından euro muro bir şey olayım. Brexit var sterlin.
Hadi, hadi bakalım.
Neyse. Hiç olmadı Güney Afrika randı olur muyum? Şöyle biraz daha şey yapsam dikersin.
Sen ne olursan en iyisini olursun.
<laughs> Teşekkür ederim.